Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı 40 yıldır yaşadığım Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Hepinizin bildiği üzere kısa bir süre önce genel seçimler bitti. Siyasi partiler rotalarını yerel yönetim seçimlerine döndürdüler. 9 ay sonra yerel yönetim seçimlerine karşı karşıyayız. Biz de seçmenlerimize belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanacaksın diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Eyvallah. Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
Belediye seçimlerinde oy vermedim. Yani
Kullanmayacak mısınız? Kararsız mı diyelim?
Geçen kullanmadım. Yani ama kullanacağım inşallah bir dahaki sefere.
Parti yazabilir miyiz yoksa ne diyelim?
Yani parti vallahi şu an kararsızım.
Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
AK Parti.
AK Parti. Peki efendim, bu pazar günü belediye seçimi olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi ben İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na. Peki belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Benim güzel oğluma kullanırım.
Güzel oğlunuzu söyleyin lütfen, izlesinler.
Neydi benim güzel oğlan ya? Ekrem İmamoğlu.
Eyvallah. Bu pazar günü belediye seçimi olsa oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
CHP'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Hoş bulduk.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Zeytinburnu'nda mı yaşıyoruz?
Evet.
Hangi mahalle efendim?
Seyit Nizam'da.
Seyit Nizam'a selam. AK Parti'ye. Belediye seçimi var. Oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Ya benim oyum Allah yolunda gidene ben veriyorum.
Abi herkes Allah yolunda gidiyoruz. Kimse
Herkes Allah yolunda gitmiyor. Benim tercihim odur. Ha, yok.
Abi Refah Partisi diyor, Saadet diyor, AK Parti diyor, CHP diyor, HDP, hepsi Allah yolunda gidiyoruz.
Yok, tüzüğüne bak. Yani CHP'nin tüzüğüne bak. Hangisi? Yani adam sana laikliği dikte ediyor. Ben laikliği mesela istemiyorum.
Tamam.
Mesela yani farklı farklı düşünce olabilir yani. Ama
eyvallah. Abi oyu kime yazalım? Ankete yazacağız.
Oyu kim en iyi hizmeti?
Kararsız da cevap.
Nasıl?
Kararsızım, söylemek istemiyorum.
Yok yok, öyle bir şey yok. Sıkıntı yok. Ben yine seçim olsa AK Parti'ye veririm yani. Yapacak bir şeyim yok.
Peki Zeytinburnu'nda mı oturuyorsun?
Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Hangi mahalle abi?
Nuri Paşa Mahallesi'nde oturuyorum.
Abi belediye seçiminde oyu kime vereceksin?
Tabii ki biz İmamoğlu'na vereceğiz.
İmamoğlu'na. Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Partili başkanlar tarafından yönetiliyor. Evet. 25 yıl bir parti için yeterli mi değil mi?
Bence AK Partili mi?
25 yıldır AK Parti yönetiyor, evet.
Zeytinburnu mu?
Evet.
Tabii değişmesi lazım.
Değişim olsun.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi şu an hani nasıl diyeyim sana? En güzel hangi şeyi yaparsa ona vermeyi düşünüyorum.
Yarın olsa. Yarın olsa kime verirdin?
Abi şimdi hani
olarak soruyoruz. Aday değil.
Büyük ihtimal ya tipe verirdim, tipin çıkarsa, ya da şeye, CHP.
Tamam.
Ben bir şey soracağım sana. Akşam yayınlayacak mı?
Akşam değil, yarın.
Yarın.
Abi Cumhurbaşkanı hakkında kimse konuşmasın.
Eyvallah, konuşmuyoruz. O zaman memnunsun. Peki belediye seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz abi?
Belediye seçiminde. Kim gelirse ona vereceğim.
Nasıl kim geliyor? AK Parti mi, CHP mi, hangisi?
Ömer'e. Arusa'ya. Büyükşehir'e mi?
Büyükşehir'e.
Gene aynı adam AK Parti.
Efendim.
İfade etmiyor.
Doğru. Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
Belediye seçiminde ya CHP kullanırım.
Cumhuriyet Halk Partisi. Türk vatandaşı değil misin? Yok. Türk vatandaşı olacak. Abi önümüzde belediye seçimi var. R'yi hangi partiye vereceğiz?
Ya ben AK Parti'ye veriyorum yani.
Adalet ve Kalkınma Partisi. Evet. Peki belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye
CHP'ye.
CHP'ye. Evet, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Farklı bir yerde yaşıyoruz herhalde. Bilmiyorum.
Belediye seçiminde oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Şu an herhangi bir öngörüm yok.
Kararsız.
Kararsız.
AK Parti ve delikanlım, seni tanıyalım.
Benim adım Çınar. Evet, herkes söylüyor zaten.
Maşallah, Allah nazardan korusun. Tü tü tü, tamam. Okula gidiyor musun Çınar?
Evet, gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Bahçeşehir Koleji.
Süper. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sen oyla ilgili bir şey sormayacak mısınız?
Neyle ilgili?
Oyla ilgili.
Ha, sen büyüyünce oyunu kime vereceksin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Oo, neden?
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan kazandı oyu.
Kazandığı için mi veriyorsun?
Evet.
Erdoğan'ı seviyor musun?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Şu an karşında olsaydı ne diyecektin?
Şu anda
Tayyip amca elini öpeyim ne derdin?
Tayyip amca elini öpeyim derdim. Sonra
Niye Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorsun?
Çünkü oyu kazandığı için.
Kazandığı için. Ha. Başka bir şey söyleyecek misin?
Yok.
Teşekkür ederim Çınar.
Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Evet.
Peki belediye seçiminde oyunu kime vereceksin belediyede?
Vallahi sana bir şey değil mi? Ben hiç kimseyi düşünemiyorum şimdi. Dişlerimi yaptıracağım. Ben <laughs> dişimi yaptırmayı düşünüyorum. Gidiyorum oraya gidiyorum, orada beni geri döndürüyor. Buraya gidiyorum, burada döndürüyorlar.
Ama oy ayrı, diş ayrı. Sen diş oyu dişle kullan, elle kullan. Oyu kime vereceksin belediyede? Sen dişle kullanmıyorsun ki.
Belediyede kime vereyim sence?
Biz bilmiyoruz, biz soruyoruz sadece kime verirse ver.
Vallahi kim gelirse
CHP mi, AK Parti mi, MHP mi, HDP mi, kim?
CHP'ye vereceğim tabii.
CHP vereceksin. Evet. Peki bu pazar belediye seçimi olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Tabii ki Ömer'e.
AK Parti'ye.
Evet.
Peki belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Abi hiç bilmiyorum yani, düşünmedim yani.
Tamam.
Hadi oğlum.
Oğlum bakma. Ekonomi.
Hadi oğlum bak şimdi bunları atarım.
Belediye seçiminde oyunu kime vereceksin belediyede?
He?
Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Halkın Demokratik Partisi.
Halkın Demokratik Partisi.
Tabii ki.
Peki bu pazar belediye seçimi olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
İmamoğlu.
He?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Aynen öyle. En son dediniz ben ona imza atarım.
Gel kardeşim. Sana soracağım, gel. Yaşam, geçim, ekonomi.
Selamünaleyküm. Ben bir Afgan Türkmenim. Şimdi benim düşüncem. Yani ailem Afganistan'da.
Kimlik aldın mı almadın daha?
Aldım.
Tamam.
Çalışma iznim de var.
Ne zaman aldın kimlik?
Yok, vatandaş değilim yani ikamet izni var.
Evet.
Aynen, çalışma iznim de var. Sigortamı veriyorlar. Yeme içme veriyor. Aylık maaşımdan ekstra çalışıyorum fazla mesaiyle. Mesela aylık 140 saat mesai yapıyorum ben. Ondan sonra benim maaşım iyileşiyor.
Yaşam, geçim iyi mi kötü mü?
Valla şu anda bize göre iyi diyelim.
Vatandaş olsaydın oyunu hangi partiye verirdin?
Valla Tayyip Baba'ya veririm.
Erdoğan'a. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Merhaba.
Tabii hile.
Peki belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz efendim?
Ben Tayyip'e karşı kim olsa ona vereceğim.
Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor.
Ha.
Artık bir değişim gerekli mi gerekmez mi efendim?
Çok yoğun gerekli.
Hemen.
Arkadaş bak benim komşum vardır AK Partili. Tam o 20 senedir evlen ona yemek geliyor, her şey geliyor. Biz böyle bakıyoruz ona.
Torpil mi?
O benim para, o yemek yiyor.
Senin parayla.
Tabii.
Türkiye nereye gidiyor?
Vallahi Türkiye, Allah bizi kurtarsın. Türkiye nereye gidiyor? Zaten yabancı var.
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Hakiki Türkiye kalmamış. Bakıyorum her tarafa yabancı.
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Batıyor. Bak Tayyip varken şu anda Türkiye batmış, haberi yok.
Öyle mi?
Tabii abi.
Diyorlar ki İHA, SİHA, köprü, yol, baraj.
Ya arkadaşım ya şimdi ben atölyede çalışmasa kimse bana 1000 lira verir. Bana bir gelip bir çorba içe diyorlar. Ya siyah İHA boş ver. Kimse eğer ki hainlik bu yabancı falan şu bu olmasa kimsenin Türkiye'nin bizim elimizde almaz.
Kaç tane yabancı oy kullandı sizce?
Mümkün değil.
Kaç göçmen oy kullandı?
Hesap yok. Nereye gidersen onlar. Tabii.
Sonumuz ne olacak? Sonumuz.
Sonumuz Allah hepimizi kurtarsın inşallah.
İnşallah.
Hepimiz vallahi geçen bizim halimler diyorlar.
Ama senin biraz enerjin düşmüş ya.
Ne?
Çok enerjiktin, çok güveniyordun ya.
Enerji arkadaşım ben.
Enerji düşmüş.
Arkadaş ben sana bir şey söyleyeyim. Hemşerime bir şey söyleyeyim. Şimdi askeriye ücret yükseldi.
He, asgari ücret, he.
Yüksek için millet çok zarar almış. O emekliye 22'ye yaptı. Daha millet mamure.
Emekli değil, memura emekli. He.
Daha biz hem zarar ediyoruz hem de bak hatta bu çalışan çalışmayan hepsi arasında ayrım gayrim yapıyor.
Daha zarar ediyor, maaş artık zarar ediyor.
Çok zarar.
Bak şimdi. Bak şimdi biz yani Allah hepimizi kurtarsın vallahi hacı.
Sonumuz kötü yani.
Sonumuz çok kötü, Allah bizi kurtarsın inşallah.
He? Batman Sasun.
Ha şimdi muhakkak dünya biraz millet gözünü açar.
Allah korusun, başımız eksik olmasın değil mi ya?
Abi geçsin ya, geçsin yeter 20 sene.
Dava açarlar ha, aman ha.
Bu Hudi babam da gelse bundan sonra Türkiye düzeltemez. Bizim bir Maliye Bakanı geldi Batman.
Hemşerin he.
Batman'da. Ya Maliye Bakanı daha olmadı, benim çobanlık yapıyor diyor 15 sene. Hani değişse demek ki çok yüksek bir şey var.
Değişirsin.
Başka yerde var mı değişme? Yok. Şöyle diyorlar, bana böyle diyorlar. Diyorlar Masum Yavaş gelse Kürt'e oy vermiyor. Yalan atıyorlar. Vallahi Masum da gelse vereceğiz. Melar da gelse vereceğiz.
Tayyip'e karşı kim olursa.
CHP de gelse vereceğiz. Sen de gelse vereceğim.
Tayyip'e karşı kim olursa diyorsun he?
Kim olsa. Aa vallahi vereceğim.
Helal olsun babasına ya.
Vallahi kardeşim böyle.
Allah'ına kurban sana ya.
Dayı belli çizgisi belli ya.
Hak, çünkü Erdoğan Türkiye'yi 50 parça yapmış şu anda. Bütün bak o kadar yabancı var, bir kişi bizim dükkanına bir alışveriş yapanı gördünüz.
Hep kendilerine yapıyorlar.
Ha?
Ekmeği kendi pişiriyor. Lavaşı kendi pişiriyor.
Yani
Kendi marketlerini kurdular.
ben çok hiç memnun değilim.
Abi seninki yarım kaldı. Sen namaza gittin sonra yarım kaldı. Gel.
Abi baba saygısı olmasın.
Abi bitti. Abi bitti.
Tamam, değişik platformdan giriyor bana ama.
Biz memnun.
Girme yani.
Yok, aynı yerde değil.
Ha. Sen bana sor bin tane, sor bana sen bin tane, ben sana söylerim.
Soruyu sormadık. Genel seçim kısa bir süre için bitti. Önümüzde bir belediye seçimi var. Belediye seçiminde gerek ilçede gerek büyükşehirde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız efendim?
Tartışmasız Tayyip'in karşısında kim varsa ona veririm.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Peki bu biraz basit olmuyor mu? Yani sırf Tayyip düşmanlığından.
Şimdi güzel abicim, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bundan takriben aşağı yukarı 1988 yıllarında Şevki Yılmaz'dan beraber biz o zaman milli görüşüyüz. Kahve konuşmalarına giderken adam derdi ki biz eğer Danıştay, Sayıştay, yaş, askeriye, işte basın, medya tamam eğer elimize almazsak %55'ten iktidara gelsek tamam biz kazanma şansımız yok. Çünkü niye? Bunları eline almamız lazım bana. Şimdi insanlar neye önemli biliyor musun abi ama? Ben sana şimdi burada Kur'an'dan 200 tane 300 tane ezbere ayet okurum. 500 tane ben sana hadis okurum, yanlış anlama. Fakat ben sana sahibi de söyleyeyim. Diyor ki bak diyor ki Peygamberimiz onların ibadetleri sizi diyor yanıltır diyor ya. Siz onların sözüne bakın diyor abi ama. Şimdi burada gençler mesela belki bilmez ama bu abiler falan bilir. Eyvallah 2002 senesinden abidam desen ki bana 12'ye kadar abidam 10 sene fena değil de doğru mu dayı tamam?
Doğru.
Doğruydu abidam. 10 sene tamam normal vaziyette yönetti. Ondan sonra sermaye çalıştı abidam. Niye şimdi kaybediyor şeyi? Çünkü sermayenin hepsi abidam oraya çalışıyor. Sözüm ona şerefsiz Ali Başkan adayı olduğu zaman abidam Bakırköy'de buradan belki buradan 100 tane buradan feribot kaldırdı abidam. Nerede Ali Koç abidam? 4 aydan beri piyasada yok. Niye? Çünkü 15 kat trilyon abidam ihaleyi aldı abidam, çekildi kenara.
Ne ihale saldı?
Ya şimdi oralara girecek bu sabah olur burada abidam.
O, ya tabii canım Indira Gandhi yaptı.
İhale aldı, Indira Gandhi.
Adam ses çıkarmıyor. Niye? Ali Koç dediğin adamın yanında 5000 insan çalışıyor abi Ali Koç.
Parayı buldular mı? Tamam.
Türkiye'nin dörtte bir adamlarını abi adam. Niye sesini çıkarmıyor? Çünkü işine geliyor abi adam. Bu hükümet sermayenin işine geliyor abi adam. Yanlış mıyım? Basının %90 adamın elinde, medya elinde, her şey adamın elinde abi adam. Gücünü kullanıyor. Gücünü kullanıyor.
Peki Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti'nin elinde.
25 yıldan değil kardeşim. 5 sene sen 5 sene hayır. 99'da o zaman Saadet Partisi vardı.
Sonuçta Murat Aydın geçti ya.
Ya geçti de oradan oraya geçti abi tamam mı?
20 yıl.
Ya 20 19 sene tamam mı?
Değişmeli mi değişmemeli mi?
O da şimdi gitmiş abi tamam Beykoz'da şu an abi tamam mı?
19 değil, 22 yıl.
Talan şimdi şu an Beykoz'da o da çalan çalana Beykoz'da.
Abi benimki Zeytinburnu Belediyesi 22 yıldır AK Partili başkanların elinde. Bu dönemde değişmeli mi değişmemeli mi?
Abi tabii ki değişmesi lazım ya. Bu tartışması olur mu arkadaş ya Allah Allah ya. Ya hırsızlara vermişiz abi tam yetki yapsan şimdi diyorsun bana dedi.
Tamam ben aday yapın değiştirelim abi.
Değişme tabii ki değişmesi lazım ya. Bak ben sana demin de az evvel burada söyledim. Sen beni galiba ciddiye almadın galiba. Bak ben diyorum ki şu ülkede yaşayan abi adam 90 bin liranın 30 bin lira kardeşim benim Kürt vatandaşım abi adam. Bak ben Trabzonluyum. Hepsi benim kardeşlerim. Arnavut'u, Laz'ı, Çerkes'i benim vatandaşlarım abi adam. Sen burada yaşayan Kürtleri abi adam ötekileştiremezsin kardeşim tamam mı? Bunlar bizim kardeşlerimiz ya. Bana oy verdi şimdi diyorsun abi tamam benim vatandaşım.
Kimse o işin...
Oy vermeniz diyorsun ki PKK diyorsun abi tamam. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya?
Doğru doğru ayrıştırma hiçbir zaman iyi değil. Doğru.
Ya bunu ben mi yaptım arkadaş Allah aşkına yani? Senin şimdi Kürt arkadaşın yok mu?
Bilerek yaptı. Var.
Akraban yok mu?
Var.
Dostun yok mu?
Var. Evet evet.
Yok mu şimdi Allah aşkına yani? Hepsi bizim kardeşimiz abi tamam mı?
İşte ayrım iyi değil. Ben de
Ya ben de aynı şeyi sana söylüyorum. Bak demin de sana işte söyledim. Sen namazdan gittim geldim abi tamam mı? Gene aynı şeyi söylüyorum abi tamam mı?
abi önümüzdeki Türk...
Bu yanlış. Bak yanlış yere gidiyoruz abi tamam mı?
Tamam 28 Mayıs'ta Türkiye yüzyılı başladı dedi.
Bak az evvel röportajım abi tam yere de kaldı. Gittim namaza geldim. Bak dedim sana ki benim evime şimdi abi tam 4000 lira şu an benim kiracım oturuyor abi tamam mı? Benim orada kiracım şu an çıksa abi tamam ben oraya 10 bin lira Suriyeli kirayı veririm. De ki niye vermiyorsun? Ben çünkü devamlı eğer doğruyu savunuyorsam abi tamam mı? O zaman ben gidip oradaki o vatandaşı çıkarırsam abi tamam mı?
Nefsinde deneme.
O mesela benim o zaman ondan ne farkım kaldı Allah aşkına? Burada biz niye burada konuşuyoruz?
Abi doğru 28 Mayıs'ta Türkiye yüzyılı
Olmaz. Hatta sana adresi de vereyim. Veli Efendi Mahallesi, Çırpıcı Yolu, Beycıkmaz Sokak numara 17. Muhtarlığın arkası abi ama. Gelin bakın abi araştırın.
Tayyip Erdoğan dedi ki 28 Mayıs'ta Türkiye yüzyılı başladı.
Ha.
Bir ayı geçti. Bir ay oldu. Yarın bir ay olacak. Türkiye yüzyılı ne getirdi ne götürdü abi?
Peki tamam o zaman şöyle söyleyeyim ben sana da ama. Kaç para, dolar kaç paraydı abi?
19 bin küsürdü şimdi.
Şu an kaç para abi daha mı? Şu
Buraya konuş.
an kaç para abi daha mı?
26 bin.
Şu an kaç para oldu abi daha mı?
Sen gel konuş gel.
Şu an kaç para oldu abi daha mı?
26 bin gel.
Verdin kaçta da kepçe alıyorsun değil mi abi daha mı? Ha? Verdin kaçta da kepçe alıyorsun abi daha mı?
İyi mi oldu kötü mü oldu efendim Türkiye yüzyılı? Bir aylık süre için.
Ya Allah aşkına şimdi şurada tam bir anket yapalım abi daha mı? İyiye mi gidiyoruz?
Ha.
Bir saniye izin verir misin? Sana söz kalmış sen de konuşsun abisi. Şimdi sen şu an soralım şu vatandaşa abi daha mı?
Ama sen söyle 50 kaldırın kötü.
İyiye mi gidiyoruz kötüye mi gidiyoruz abi daha mı? Sen söyle iyiye mi gidiyoruz kötüye mi gidiyoruz abi?
Kaldır.
Sen söyle cevabı tamam.
İşte ben söyleyemem.
Niye söylemiyorsun abi tamam?
Ben burada belirtemem.
Ya iyiye gidenlerin çoğu abi ben sana söyleyeyim. Buradan abi yataklanan insanlar abi. Menfaati var abi.
Demedim öyle şey.
Hayır, genelde çoğunluğun menfaati var abi. Menfaati var abi. Az evvel ben, bir dakika,
Sen bir girdin
Yok öyle bir şey demedim. Ben dedim ki
sana bir veri verdim. Dedim sana ki AK Parti gelmeden önce şu ülkede 9000 tane kardeşim vesikalı kadın vardı. Şu an Türkiye'de 900 bin tane üstünde abi vesikalı kadın var diyorum sana.
Belki vesikalı olmayanlar 2000.
Ahlak çökmüş, ahlak.
Belki vesikası olan 2000, 2 milyon.
Kim veriyor bu vesikayı? Ben mi veriyorum abi?
Yok, belki de vesikalık olmayan da o kadar vardır, 2 milyondur.
Ben bilemem, belki de daha fazla olan. Allah bilir, ben bilemem onu. Kim?
Sonuçta kötüye gidiyoruz.
Vesikayı kim veriyor abi?
Devlet.
Devlet kim veriyor? Evet. Devlet kim veriyor abicim? Bunu yönetmiyorum abi.
Evet.
Buyur abi tamam. Sen az evvel dedin ki bak buradaki abiye. Güneydoğu'da, Doğu'da kardeşim jandarmalar abi gitti abi tamam. Tek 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 gitti abi tamam. Güneydoğu'da, Doğu'da ne yaptı biliyor musun abi tamam? Broşür dağıttı, broşür abi tamam. Jandarma dağıttı. Devletin valisi abi tamam siyaset yapmaz. Devletin kaymakamı siyaset yapmaz. Devletin jandarması siyaset yapmaz. Yapar mı abi? Yapmaz.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun konuşun.
Hacı. Ya Allah var, peygamber var.
Biraz açın lütfen ya.
Bak bu gençler görüyorsa hepsi. Şu anda lokumta hep kapıya gittiği zaman diyor çorba kaç para diyor.
Çorba mı soruyor?
Çorba soruyor ya, günde 10 milyon atıyor üzerine. Soruyor hele bugün çorba 30 liradır, 40 liradır. Komple ya.
Çorbaya günde 30 lira mı?
Yani bak aynı hafif yemek.
Günde 10 lira.
Ha, gidiyor soruyorlar. Dün gittim.
Bugün çorba kaç para diyor?
Bu kalakıça dedim kaç para dedi 50. Bugün de gittim yedim 60 dedim. Bu ne dedi? Her gün 10 lira geliyor. Ya Allah ya. Ha, hala millet görmüyor ya. Bak diyorlar.
Demek ki millet kazık yemekten memnun, sıkıntı yok.
Ha, adam diyorlar. Adam diyorlar. Bak eğer Masum Yavaş adayı gösterse, Masum Yavaş adayı gösterse diyorlar Kürt'e oy vermiyor. Yalan. Tamam sıra sende. Yalan. Niye yalan? Vallahi billahi tallahi. Bak sen söyle.
Bak abicim ben şimdi Sabiha Gökçen'e gideceğim.
Tamam.
Sabiha Gökçen'e. Saat 8'de uçak biletim var. Saat kaç?
Saat 7.
7 mi? Ben Sabiha Gökçen'e şimdi metroya bineceğim. 45 dakikada Sabiha Gökçen'deyim.
Yetişemezsin ki 8'e.
Yetişirim ben. Bak nasıl yetişiyorum. Bu insanlar bana göre hak, adalet nerede, ne yapılıyor bilmiyorlar diye düşünüyorum. Nankör demeyeceğim. Herkesin fikri, görüşü. Ben kendi öz arabamla 1 lira almadan, bir kuruş almadan 2 sefer seçime gittim.
Tamam, nereye?
Kendi öz arabam Ordu'ya. Öz arabamla ben
Şimdi insanların hizmeti kabul etmesi, itiraz etmesi yanlış mı olur? Yok mesela gıda, tavuk pahalı, et pahalı, kira pahalı, ev pahalı demesi yanlış mı olur?
Bir şey söyleyebilir miyim? Benim de evim var. Benim de kiracım var. Ben de kirada oturuyorum.
Şimdi biz hükümet gelip de senin ağzına aşı koyamaz. Senin domatesini hükümet zam yapamaz.
Ama hükümet bak, hükümet petrolü, doları, ana kaynaklar girdilere düşüremezse, yani sizin yaptığınız çok doğru bir yaklaşım değil.
Senin soğanını hükümet zam yapamaz.
Temel politika hükümet belirler.
Bakın, bakın şu anda dünya kavruluyor.
Şimdi mazot 25 lira olursa eyvallah.
Dünya kavruluyor. Biz bir kilo soğanın, bir kilo domatesin peşine düşmüşüz. Ama dünya kavruluyor.
Ben de şimdi soğansız yemek olur mu? Tabii ki düşecek. Yani adam şu an sokaktaki adam gidip hükümeti mi düşünecek?
Olmaz. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Hani fakir halkız ya. Kafelere bakar mısın? Oturmaya yer bulabilecek mi? Bir tane limonata 55 lira. Demek ki var bu milletin parası veriyor. Var ki veriyor. Ben diyorum ki ben 12 Eylül yaşadım.
Sıkıntı yok mu?
Ben 12 Eylül yaşadım. Çocuktum. Her şeyi gördük.
Abi her şey güllük gülistanlık.
Kaz kuyruklarını da gördük. Bana göre güllüm gülistanlık. Allah yolunu izini açık etsin.
Peki efendim, önümüzde bir belediye seçimi var.
1.40'a çektiğini.
Reyinizi hangi partiye kullanırsınız? İlçede ve ilde. Büyükşehir'de ve ilçede.
Yani ben yapılmış ve yapılacaklara bakarım. Yani bugün kullanırsam ben hala hazırdaki yönetimi tercih ederim.
Bugün mesela pazar günü seçim var diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi.
Şu hala hazırdaki yönetimi parti.
Peki Zeytinburnu Belediye Başkanı 25 yıldır AK Partili başkan tarafından yönetiliyor.
Evet.
Bir değişim gerekli mi değil mi efendim Zeytinburnu'nda?
Bana göre her işte insan yönetirken, ülke yönetirken, şirket yönetirken taze kan hep olması gerekir. Taze kan olmadığı sürece bakın en gelişmiş ülkeler 10 yıl sonra liderini değiştiriyor. Ülkeyi ona katlasa bile. Niye? Diyor ki 10 yıldan sonra psikolojikmen insan psikoloji diktatörleşir diyor. Anladınız mı?
Değişsin, yenisi gelsin.
Değişsin diyor ya, alttan biri yetişsin gelsin. Bu nedir yani? Biz krallıkla mı yönetiliyoruz kardeşim? Krallıkla mı?
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet arkadaşlar. Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Valla ben belediye seçimi ben kendim CHP'ye kullandım yani yalan yok.
Zeytinburnu Belediyesi 25 yıldır AK Parti tarafından yönetiliyor. Değişmeli mi, değişmemeli mi?
Bana göre değişim her zaman iyidir.